Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sessizce bir aşk kanalında yeni bir video yine karşınızdayız. Kanal 7 ekranlarının muhteşem dizisi yeni dizi gelin dizisi yepyeni görüntülerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Gelin dizisi ikinci bölümden gelen yeni görüntüleri ve kamera görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Gelin dizisini seviyorsanız kanalımıza takipte kalın. Yeni görüntüler, yeni sahneler kanalımızda bulunmaktadır. Bizleri izleyip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. thank you